Herkese merhaba. Şu anda e, Bodrum'dan İzmir'e gidiş yolundayız. Ve Bafa Gölü'nün girişindeyiz. Sizlere korkunç bir manzara göstereceğim. Gerçekten ben artık bu ülkede yaşamaktan yoruldum. Bu kadar iğrenç zihniyetlerin, bu kadar pislik insanların, yani yok ya, biz aynı falan değiliz sizlerle. Değiliz arkadaş. Bakın size korkunç şeyler göstereceğim. Burası turizm alanı, ana yol. Burası şehirden şehire geçiş yolları. Bakın ya nereden başlayacağım bilemiyorum. Bakın. Bakın Allah aşkına. Ucu bucağı yok. Aa, şimdi gördüm burada bir de. Ay burada bir de. Burada bir de domuz ölmüş. Allah'ım. Allah'ım bu nasıl bir korkunçluk. Bu nasıl bir korkunçluk. Bu nasıl bir korkunçluk. Siz vatan hainisiniz. Siz vatan hainisiniz. Bu nedir? Bu nasıl bir zihniyettir? Bu ya bu doğaya, bu doğaya, bu doğaya nasıl kıyarsınız? Bu nasıl bir zihniyettir? Burası ana yol. Lan burası moloz dökme yeri mi? Çöp dökme yeri mi? Ben artık gerçekten dayanamıyorum. Sizler yüzünden bizim gibi duyarlı insanlar hasta oluyor. Allah bin belanızı versin. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bunlar ne? Ben sizi küfürsüz nasıl anlatayım? Nasıl sinirlenmeyeyim? Nasıl bağırmayayım? Bu ne? Bunlar nedir? Sizler nasıl insanlarsınız? Ya vatan sevgisi diye bir şey var. Yurttaşlık bilinci diye bir şey var. Doğayı korumak. Ah, ya ben gerçekten dayanamıyorum ya. Ben sesimi yükseltmeden de anlatamıyorum bunları. Bu ne? Bunlar ne? Nasıl yaparsınız? Nasıl kıyarsınız bu vatana? Nasıl? Bunlar ne? Ne? Ne burası? Ya aklım almıyor. Gerçekten ben yere bir jelatin atamayan insan. Bu nedir? Bunlar nedir? Buna nasıl izin verilir? Bu yolları görmüyor musunuz? Hadi insanlar berbat. Hadi vatandaş berbat. Bunu anladım. Bunu buraya atanlar gerçekten hain. Bunu anladım. Ya peki yönetimler de mi görmüyor bunları? Görmüyor musunuz? Bu yolları görmüyor musunuz? Bunlar mikrop. Bunlar doğaya zarar. Bunlar ülkeye zarar.
Hasta ettiniz. Gerçekten bizim gibi duyarlı, bizim gibi vatan aşkıyla dolan, doğa sevgisiyle yüreği harmanlanmış insanları hasta ettiniz. Hasta olasınız.